Ee, nereden tutulduğunu balığın. Televizyonunu izle belki.
Yağmur var.
Aynen lan. Güzel.
Aa karga. Siktir git lan. Bir tanesini yedi abi.
Nasıl? Aa.
Ben bu dandelyonu falan satayım değil mi?
İstersen e, Hayley'e verebilirsin. Belki seni daha çok sever. Her gün, her hafta herkese iki hediye verebiliyorsun. O yüzden olabildiğince böyle hediyelerini vermeye çalış. Mesela Hayley seviyormuş Daffodil. Al.
Şöyle tam koyayım. Ne? Ne verdi lan?
Al bak yere daffodil attım.
Daffodil var bende.
Ya bir tane daha olsun yanında verirsin. Ee, gel benden. Haritaya gezmiş olalım. Bak Atakan'ın kasesi kendiliğinden doldu. Ay köpeğimizin.
Sakan kendisi yok.
Aynen ne- o nerede bilmiyorum. Dur bakayım şu. Ha, tamam. Oh. Bak buradan bu yukarısı şey yolu. Mountain Road deniyor galiba buna. Buradan böyle ilerleyeceğiz karşı. Çok iyi. Gel takip et beni. Bak burada evsiz bir kral var. Bununla tanışalım.
Biz para kazanıyoruz ama ne işimize yarıyor?
Ee, bilmem.
Nasıl bilmem.
<laughs>
Hiçbir şey demedi.
Öyle. Şu an herkes sadece selam veriyor yani. Kimseyle aramız iyi değil. Ya, bu aşağıda bir ev var. Oraya gideriz birazdan. İlk şurada biraz balık tutalım diyorum. O ışınlanma totemi. İleride işimiz. No. Tamam burada. O max attım lan.
Ben,
Peki niye daha uzakta lan?
ben de max attım.
Daha uzakta gibi durmuyor mu seninki?
Evet.
<laughs> Ünleme dikkat et kafanda çıkan. E günün nasıl?
<laughs> Daha yeni başladım.
<laughs> Aa bak sandık çıktı bana.
Aa. Lan önüne baksana amcık.
<laughs> Ne yapayım? Ha ben yakaladım. O sandığın içinden de şey çıktı.
Balık mı çıktı?
Aa, e, pirinç pirinç tohumu çıktı.
Oğlum bunun ayarı çok kaçık ki.
Değil mi? Zor biraz. Ya kola çıktı ya. <laughs>
Kaçtı amına koyayım.
No problem. Ben de uğraşıyorum biraz da ikimize de yakalamış oluruz en kötü.
Oy. Gidip şeyle. Allah! Lan. <laughs> Ensemi okşuyordum, kaçırdım. Gidip şeyle muhtarla tanışmamız lazım. Muhtar Levis'le. <laughs> Tuna bakıyorum bu uzak yerlerde kendini buldu.
Hı. Oğlum tarlacılık yapacağız diye getirdim, balık tutuyoruz amına koyayım.
<laughs>
Balık tutacak olsam terraria oynarım.
Ciddi olamazsın. Ama Terraria'daki balıkçılık da değişti.
Eşimin olur işte abi.
Aynen lan. Terraria'da o işi vardı. Oğlum çok zor. Buna galiba bu largemouth yakala, yakalarsam istersen götürelim diye. üç yüz gold verecek bir de. Yalnız kişi başı üç yüz gold alırsak bayağı hile değil mi? Ha, yakaladım. Gel.
Neyse ben de bir attım.
Okey. Bekliyorum ben seni. Bu kral niye buraya açmıyor lan? Yardım edeyim mi?
Enerji harcama acaba?
Enerji mi harcıyor bu?
Bilmem.
Evet. <laughs> Sözde hangimiz oynuyor oyunu kaç <laughs> ne kadar?
Ay amına koyayım sabahtan beri bottan şeyler tutuyoruz.
A- atamıyorum lan. Gel şunu atayım sana.
Yerim yok.
Ups.
Nasıl alacağım?
Bir şey at bana. Ona direkt çöpüne, çöpe de atabilirsin.
Nasıl atacağım?
Ekrandan yani çöpe uzat koyabilirsin. Alıp tıklayıp çöpe.
Envanter diye bir şey varmış.
<laughs> P S C değil mi? Aynen. Gel.
Sosyal falan da var lan.
Sosyal mi? İşte bu insanlarla ilişkileri.
Evet. O harita varmış amına koyayım.
Aha.
Bizim farm baya büyük yalnız.
<laughs> Evet oğlum. Piyasanın yarısı bizde.
Baktın ya.
Dedemiz buranın kralıydı kanka. Aa lan biz kardeşiz mantıken dedemiz olduğuna göre. Bir dede olduğuna göre. O zaman ev- evlenirsek büyük problem yalnız.
O hemen düşünmeye başlamışsın bunu.
<laughs> Ya
<laughs>
ben şey e, dağdaki evin içine girdim. Buradakilerle tanışayım diye.
Sağdaki mi? Tamam.
Geliyorum yanına. Bakalım neredesin?
Ben geleceğim şimdi. Aa, aşağıdan gidiyoruz değil mi? Tamam.
Hı hı. İçeride şey e, Builder Robin bir de şey var. Dimitris var. Science'çı.
Ben bunun ağzına vurabiliyor muyum?
Evet, hayır kimsenin ağzına vuramazsın.
Farmcı olmak kolay iştir dedi.
<laughs> Yiyorsa kendisi yapsın amına koyayım.
Bu da yorucu bir iştir dedi. İşte millet sallıyor bilmem.
Niye herkes bizi merak ediyor lan?
E, İlginç, hiç kimse tarlacı görmemiş. Tuna evinin evini benim evimin dibine koyuyorum.
Ne evi lan?
Senin evin.
Niye öyle bir şey yapıyorsun? Ben yerinden memnunum.
<laughs> Bir tane işte şey e, diğer evi yok edeceğim. E, evin dipte olsun diye dedim.
Niye yok ettin lan evi?
Lazım değil.
Ya çekil çekilsene yoldan.
<laughs> Kim? <laughs> Bana mı diyorsun? Ama
Aa sen buradan nasıl yaptın lan onu?
ben Construct Farm Buildings'ten şey yapabiliyorsun. Evi e, e, şey istersen hani yapma koymak istediğin yeri şeyde yapabilirsin. Ama Workbench çok iyi. Ama çok kaliteli şeyler var da hepsi çok pahalı yazıyor. Ha, ben bir hanıma şey yapmam lazım. Gel köye inelim. Ee, haritada var zaten, takip edersin. Dümdüz aşağı inip şehre inebiliriz.
Ben yer değiştiremiyorum.
Çık çık.
Aa burada da var.
Şu ilk köylülerin hepsiyle tanışma şeyini halletsek zaten kalan şeyler hallolacak. Aa, Pem'e bulup hediyeyi vermen lazım.
Ne hediyesi lan?
Ay hediye diyorum. Ee, balığı vermen lazım.
Aa ben, ben bende de balık var.
Bak paran arttı, bin oldu değil mi?
Aynen.
Nice. Hmm. Burada nene var. <laughs> Bana istersen babaanne diyebilirsin de- dedi.
Sen balıkçının orada mısın?
Ee, yok ben e, şehir meydanındayım. Ee, köylülerle tanışıyorum. Aa, Sebastian. Bana benzeyen, aslında sana benzeyen bir kral var bu arada. Köylülerle her konuştuğunda ilişkin birazcık daha da artıyor. Her konuştuğunda on puan artıyor. Her hediye verdiğinde elli puan artıyor. Her hediyeyi doğum gününde verirsen on katı artıyor.
beş yüz puan.
<laughs> Matematik bir. <laughs> T Y T.
<laughs>
Ee, ben şu üstüne bir de atayım.
Aa, mezarlık lan.
Abi hala Abigail'le tanışamadım. Aa, kafayı yiyeceğim. Her gün sadece bir hediye verebilirsin. Kısaca
Ben kimseyle tanışamıyorum.
ben mesela e, şey ünlemden görebilirsin kaç kişiyle tanıştığını.
Good evening.
Abi iki kişiyle tanışmamışım sadece. Kim olabilirler? Abigail. Ben Abigail'la tanışmadım.
İki kişi mi? Ben on kişiyle tanışmamışım.
Oğlum, Abigail'la tanışmadım. Abigail yirmi yedi ise yirmi sekiz kim olabilir? Büyücü mü acaba?
Oğlum
Ne oldu?
ne bileyim.
Ha ha Sam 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 de tanışmadım. Sam de tam senin tipin var ya. Haritadan seni görebiliyor muyum sence?
Göremiyorsun.
Görebiliyorum.
Öyle mi? Aa evet görüyoruz.
<laughs> Yine kayıp mı oldun abi çocuğu? Sen kanka teknoloji bağımlısı şey. Teknoloji bağımlısı küçük kardeşsin. Ben de böyle hep hayalini, şu anki hayalini yaşayan büyük kardeşim.
Hı.
<laughs> İstersen bara gir. Barda bir sürü insan var. Onlarla tanışırsın.
Dur balığımı satayım.
Balonu satma.
Niye?
E, görev yapacaktın ya.
Kime? Ha bunu kime vereceğim?
İşte barda Pem'e vereceksin.
Ha. Var nere?
E, şey meydanın tam altında Stardrop Saloon diye. Benim haritada olduğum yere de bakabilirsin.
Hı.
Ben Pem'i oyalarım sen gelene kadar.
Hı.
O Pemciğim bugün de çok yakışıklı göz, çok güzel gözüküyorsun Pemciğim aşkım. Lan benim snap atmam.
Geldim.
Hoş geldin. Bebeğim hoş geldin.
Ha bunu böyle mi vereceğim? Nasıl vereceğim?
Hı hı.
Paramız arttı mı peki?
Ee, ünleme tıkla. Ünlemde para alabiliyor musun?
Evet.
Nice yalnız.
Güzel iş.
Ortak para işi sarmaya başladı.
Aynen.
Hadi gidelim. Ha buradakilerle tanışsan ben eve gidiyorum.
Tamam. Tamam. Evi bulurum sana.
Ba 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 ba. Ba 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 ba. Yeni insanlarla tanışırken çok içme lan. Ayı. Değerlendirirler seni. Küçük kardeşim.
Aa, yeni biri. Blacksmith'miş.
Aa, snap atarken salı gününün şeyi her güne işte böyle.
Aa, seninle konuşmaya vaktim yok deyip gitti lan. Ağzına vuramıyor muyum?
<laughs> Ya o şeyden dolayı o herif böyle birazcık tilt bir herif.
Çok merak,
Shane'le konuştum tahminimce.
çok meraklıydık ama görev olmasa suratına bakmayacağım. <laughs>
<laughs>
Neyse civarda kız yok bari şuna çiçek vereyim.
Ben burada yaratıklarla kapışıyorum.
Ben de dün akşam denedim de ölmediler.
Çok çünkü bir tek site'ımız var ve site'de hiç güçlü değil ya. Kılıç falan bulmamız lazım.
Ben baltayla vurdum ama.
Ama balta daha kötü oğlum.
Öyle mi? Niye lan?
Hı hı. Evet çünkü balta böyle tek bir noktaya.
Minecraft'ta kılıçtan fazla vuruyor ama.
<laughs> Minecraft o.
Aa, uykum geldi.
Benim de.
Aa piç.
Ayıp oluyor.
Vuramıyorum ya. Nereye gidecek lan takip etsem eve gidiyordur değil mi?
Aha. Ee, pirinç tohumlarını ektim ben de.
Geldim geldim. Güneş tohumunu nereden buldun?
Sandıktan çıktı dedim ya.
Oh. Ya hatık.
<laughs> Niye <laughs> şey Ratatouille'deki şef gibi konuştum?
<laughs>
Ya artık ya artık.
Arada istemsiz yapıyorum onu. Geldim.
Hoş geldin.
Aa bir olmuş lan. Bu mu benim evim?
Yukarıdaki taştan. Aa lan ben ben niye yatmadım? Saat gece bir oldu.
Yani biri olmuş. Biri geçti uyuyakalmadık.
Aa benim foraging'im de var atladı lan. Artık ağaçlardan bazen seed düşecekmiş.
Okey.
Ne kadar para kazandık? yüz para kazandık. İki tane kremden. Bayağı iyi.
Yol ne kadar boş bir oyun amına.
Cidden mi?
<laughs> Değil mi?
Hayır oğlum sarıyor. Sadece öyle zaman tanıman lazım. Üzdün beni.
<laughs> Bir mektup daha.
Benim niye mektubum yok lan? Ya oç. Oğlum hep benim mallarımı yiyorlar.
Mallarımız.
<laughs> Ağır.
<laughs> Kurt nasıl ekeceğim lan?
Onu ekemiyorum.
Ha bu, bu tammış lan.
Onu çok seven bir köylü göstereyim mi sana?
Göster.
Gel takip et beni.
Bunları satayım ben. Fiber'ı satıyorum.
Hı, onları sandığa koy.
Ne işimize yarayacak lan?
Bilmem ileride lazım oluyor o tarz şeyler.
Ne?
Şimdi köydeki tanışmadığın insanlarla tanışmaya şey yap.
Demesi kolay.
Utanmana gerek yok. Ben senin yanında olacağım. Aa dur lan Tuna. <laughs> Sulamadık.
Aa. Baksana ne güzel büyümüş.
Tabii oğlum. Mis gibi turplarımız olacak. Benimkilerin hepsini yemezlerse sezon sonuna kadar.
Bizimkinin.
<laughs> Bizimkileri.
Ah boşluğu su olur.
Olsun. Sularsan orası silinmez. Ya kendine Müslüman ya.
Ne demek ya?
Gel gidelim.
Tohum bulabiliyor muyuz?
Hmm, Mixed seeds bulabilirsin etrafta. Veya bu bulduğun şunları filan birleştirip de yapabilirsin. Bak bunları topla. Ya onu çok seven birisi göstereceğim sana. Bayağı seven birisi. Yeşil soğan galiba bu direkt.
Ne bileyim.
Yarın öbür gün aynı şeye Stardew Valley'nin mantığına gerçek hayatta düşersen ve komşum bensem bana bundan getirebilirsin. Severim ben bayağı.
Ne yeşil soğan mu?
Evet. <laughs> Noodle'a katınca çok güzel oluyor. Yarın pişireyim mi lan sana noodle? Oyunda değil.
Olur.
<laughs> Aa, İlişkimiz arttı. Dur bari.
<laughs>
<laughs> Offer.
Aa.
Kardeşlik ilişkimiz var. Aa bak bir tane daha görev var. Aa seaweed. Sende vardı bundan. Ne yaptın onu?
Kime soktum herhalde.
Gel denizden gidip tutarız. Gel şimdi bak burada tanışmadıklarını var.
Chest'e.
Atakan'a selam verelim. Atakan'la ilişkimiz artsın. Merhaba Atakan.
Aa Atakan sporcuymuş.
Hunter x Hunter'ı çok severim Atakan.
Bu evde biri var mı?
Aha. Bu evde. Bu George çok sever bilgileri.
Aa teyze. Ha sakat piç.
Jo <laughs> Oğlum soğanı ona vermen gerekiyor.
Umarım sakat. <laughs> Umarım sakat izleyicimiz yok.
<laughs> İnşallah. Ulan Tuna. Git lan. <laughs>
Adam yani.
Abi Abigail hiçbir şey sevmiyor.
Şimdi ben başka birine başka hediye veremeyecek miyim? Bu hıyara turp verdiğim için.
Yo, ha, istediğin herkese hediye verebilirsin.
Aa.
Gel. Neredesin lan sen?
Günü kötü geçmiş Pen hanımefendinin.
Sen neredesin lan? Ben şeye gidiyorum. Pierre'in yanına gidiyorum. Ay Sam'in evine ineceğim ben.
Altı kişi daha <clears throat> bulursam. Hı. Aa ben piç.
Senin mi gün, günü kötü geçiyor? Aa kral dedi ki kitap okumayı çok severim.
Yok.
Penny.
Aa Elliot. Evet iyiyim abi.
Elliot'u gördüğümde bayağı mutlu oldum bakıyorum.
Abi Elliot'un evine sadece Elliot'u sevenler girebiliyor. Elliot'un sevdikleri girebiliyor. Özel insan oluyorsun yani.
Aha. Ha, o insanların odasına girerken şey oluyor ama Elliot bir de şeyin e, Leah'nın evi zaten odası olduğu için.
Fakir piçler diyorsun, boş ver.
<laughs> Aynen.
Bu kadar para gözü ne zaman oldun be?
<laughs> Ben gideyim Penny'e çiçek vereyim bari ya. Penny'e Ara Abigail'e hiçbir şey veremiyorum çünkü Abigail'in sevdiği şeyleri bulmak çok zor.
Aa amca burada.
Amca kim lan?
Blacksmith onu.
Ha, Clint. Burası şey, a- e, buraya arkeolojiden bulduğun şeyleri getiriyorsun. Ben de mesela envanterimde bir tane var şu an götürüyorum. Aa yazık lan. Hiçbir gösterecek hiçbir şeyimiz yok diyor. Bu kadar büyük alanımız var ama hiç gösterecek bir şeyimiz yok diyor. Merak etme dostum bende var bir şeyler. Uuu bir şey mi buldun? Göster bana. Günter kardeşim gel göstereyim.
Aa Tips on Farming.
Tamamdır. Bulduğumuz tüm artifact bir de mineralleri Gunter'e getirmemiz gerekiyor. Dikey getirdikten sonra zaten kalanını satarız. İyi para da ediyor. Okey. Donate to museum.
Hmm.
Tamamdır. Donateledim.
Otora İmp- İmparatorluğu'nun tarihi.
O iki yüz elli gold verdi. Sonra unutma şey e, seaweed bulmamız lazım.
Nereden buluyoruz?
Herhalde denizde balık tutarsak gelir. Öyle umut ediyorum. Ben şu Abigail bir de Sam'i aramaya koyulacağım ya. Hah Sam'i buldum. Merhaba canım. Ee, Joja, Joja Cola bulursan balık tutarken veya gidip satın alırsan e, Sam çok seviyor.
Tam kim lan?
Ee, sarı saçlı bir kral.
Tamamdır. Aa, Lewis nasılsın? Dedemle alakalı bir şeyler anlatıyor. Abi artık bir daha bulamazsam Abigail'i yine odasında oyun oynuyorsa kafayı sıyıracağım.
Ee, gamer göz seversen öyle olur kardeşim. Aa, yeni insanlar var lan.
Yok lan kız. Onun kız yok. Nerede lan bu? Kapısının önünde bekleyeceğim lan. Buraya gelecek o. Ulan.
Oğlum adam beni Jojo fonu yapmaya çalışıyor burada. Kılıksız bir piç.
Ha ondan uzak dur, o şerefsizin önünde gidelim. Ah Abigail. Selam.
Pedofili mi?
Oo ne? <laughs> Kim?
Şerefsiz dediğin adam.
Evet. Lan Abigail nereye gidiyorsun? Kaçma, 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 kaçma.
Niye tanıştım acaba? Yeter artık bitin.
Oh tamamdır.
Ya nasıl kimseyle tanışmadım? üç tane eleman var burada. Hepsi o kadar N P C'ler ki adamlar N P C'den sayılmıyor bana.
Abigail'in babasına çiçek vereceğim. Kral beni sevsin. Aa lan Tuna şey kaçırdım.
Yine şey. Neyi kaçırdım?
Ee, şey alayım mı diyecektim sana.
Dildo.
Hayır hayır sana değil. Ee, tarla için gidip daha fazla crop alalım mı?
Aa olur. Aynen.
Tüm paramızı harcayacağız ki daha da katlayabilelim.
Aynen aynen. Zaten para bir sike yaramıyor.
Aynen ya gibi. İleride böyle God kılıç falan alacaksın parayla.
Ne yapacağız oğlum? Kızı götümüze mi sokacağız?
Yani eğer tercihin oysa.
<laughs>
Aa Penny'e çiçek verdim de sevmiyor galiba. Bu ne amık çocuğu falan dedi.
Bu kadar uğraş. Gamer Girl'e çiçek verirsem böyle olur.
Hayır lan Gamer Girl'e vermedim.
Ha Penny.
Ha, oğlum Abigail'in ne sevdiğini hatırlıyorum bile, biliyor musun?
Başka biri mi? Tamam, o kadar evlenmişsiniz amına koyayım.
Hayatımda hayatımda simp ol <laughs> hayatımda simp olduğum tek kız kanka bu.
Öyle demeyi de iyiymiş.
Yok ya. Bizim hanıma da simpimdir de çaktırmam. Ama umarım videom burasına kadar gelmez kralı izlerken. Biz kralla balık tutuyoruz. Gelmek istersen.
Piç önümden çekil. Aa Sebastian'a bak, anime olanı lan.
Sen işte <laughs> sana benziyor dediğim oydu. <laughs>
Atlama ya.
Daha çok Sasuke gibi ya. Tipim.
Evet.
Ay, Atakan'la anime
Herif yok oldu nice amına koyayım. Pat bir anda yok oldu.
Tamam kral ailesine çaktırmadan sigara falan içiyor.
Konuşuyorduk.
Sen fark etmeden.
Konuşuyorduk. Aa neyse.
Ya bazı krallar çok soğuk böyle. Bayağı kalplerini kazanman lazım.
Aa zenci. Ne işin var burada köle?
<laughs> Tuna şu an YouTube'un altı farklı yerinden banlanıyorsun amına koyayım.
<laughs> Çok iyi.
Ya adam ben konuşurken gidiyor. Ne hakkın var lan? Aa, yeni yeni insanlar. Kimmiş? Robin'miş değil mi?
Robin kim lan? Ha Robin. Robin Kral da tam mil.
Ted'in sikti işte.
Mil.
Dağlarda yalnızım diyor.
<laughs> E deseydin.
E, dört kişilik evde kalırsın. Neren yalnızım ya?
<laughs> Oğlum azıcık move yap. De ki ben de yalnızım.
<laughs> E ben de seninle kalıyorum.
<laughs>
Hep yalan dolan işin ya.
Oğlum geçen aklıma feci pick-up line geldi. Ya tıp okuyan kıza gidip diyeceksin ki sevindim ben sana hastayım da. Diyeceksin bu.
Sevindim de mi başlıyorsun cümleye?
Ha işte tıp okumana sevindim.
Ha.
Oğlum biz kralla şu anda bayağı derin bir talk yapıyoruz. Merlin gibi zaten tipiyle.
Kimle?
Şey, bu bize oltasını salan kral var ya.
Ha, o iyi adam ya. Yaşlı Ömer.
Aynen. <laughs> Yaşlı. Atakan var, Ömer var. Elliot zaten Kayra abi. <laughs>
Elliot kimdi lan?
Hani şu uzun saçlı bayağı böyle. Saçları seninkinin aynısı galiba lan.
Aa, yaratık. Gel Vese. Gel. Gel. Kaç vurdum lan? Bir vuruyorum. Gelsene aman oğlum. Nasıl yaratık ya?
Balık tutuyorum oğlum.
Pusi pusi yaratığa diyorum lan.
<laughs> Bana yaratık mı diyorsun lan şerefsiz. Woohoo! Oğlum ben sabah sabah akşam balık tutuyorum lan şu anda.
Ah!
İyi misin?
Birazcık V S atarken ürünlerimizi sikmiş olabiliriz.
Lan!
Öleceksin mi artık? Kaç canın var amına koyayım ya?
Ben de e, tamamdır.
Bana geliyor mu? Aa, öldü lan. Fiber ve Mixed Seed çıktı.
Patatesle karnabahar büyütmemiz lazım Tuna. Mix seeds'le direkt ek istersen. Hemen büyüsünler.
Hı,
Daha perfect yakaladım lan.
Anladım bir de.
Tamamdır, geliyorum ben. Sen yosun bulabildin mi?
Bizim yosun. Teste bakayım. Fiber değil değil mi yosun? Ne diyorsun?
Ha, seaweed. Weed.
Bir balık tutacağım belki çıkar.
Aynen, o orası boktan bir göl olduğundan dolayı belki yosun çıkabilir.
Ömer'in gözlüğü geldi.
<laughs> Krala götürelim bari. Şimdi ucu bulmamız lazım.
A C V'de ben chest'e koymuşum. Chest'ten aldım.
Okey. En azından birimiz yapsa ilişkisi artsın. Yeter.
Zaten nerede? Şimdi mi yapmam lazım?
Yok yok, şimdi yat.
Sen geldin mi hemen?
Aha. Okey. Saate dikkat et yukarıda. on iki buçuk. Aizen has gone to bed. Bakalım. Neye bakacağım?
Alk, alk buldum abi.
Alik mi?
Hı.
Ha, onlar işe yarıyor sonra. Şu an saat on iki elli. Uyuyakalacaksın. Uyuyakaldın değil mi?
Yok be oğlum ya. Tanımamışsın sen de beni.
Oğlum nasıl yetişiyorsun lan? Yetişmemen lazım.
<laughs> Ne o ne demek amına koyayım.